Aa siz. Beni hatırladın mı?
Sizi hatırlamamak ne mümkün avukat hanım.
Burada mı oturuyorsun?
Evet.
Ya bu kadar olur. Ne kadar temiz kalpliyim. Seni görmem çok iyi oldu. Kaç gündür uykularım kaçıyor senin yüzünden.
Neden?
Neden olacak? O gün gayet tatsız bir şekilde tanıştık emniyette. Yoksa ne gibi bir sorun olabilir ki aramızda?
Bilmiyorum. Gerçekten sizin benimle bir derdiniz mi var?
Ay, yine aynı şeyi yapıyorum. İkidir tüm gerginliğim sana denk geliyor. Kusura bakma gerçekten. Kocamla ilgili büyük sıkıntılarım var da.
İnşallah düzelirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olur, ne diyeyim?
Umarım. Bir arkadaşıma geldim ben de kahve içmeye.
Kime gelmiştiniz?
Amcan anneni tecavüz etmeye kalktı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Madem okumam diye diretiyorsun, o zaman çalışacaksın. Şu caddenin sonunda bir hamburgerci var ya, eleman arıyormuş. Şunu doldur, sonra da konuşacakmışsınız.
Sen ciddi misin?
Şaka yapar gibi bir halim mi var? Oğlum böyle amaçsız hayat geçer mi? E birazdan benden para isteyeceksin, istemeyecek misin?
E, İsteyeceğim tabii. Cepte yok ki kuruş.
Ne tesadüf, bende de yok. Buzdolabı da bomboş. Evde yiyecek içecek hiçbir şey kalmadı. Oğlum sorumluluk almak zorundasın. Hani büyüksün ya, hani evin erkeğisin ya. Ya okuyacaksın ya da eve ekmek getireceksin. E seçimini yaptığına göre doldur şunu, kaçırma. Belki bugün başlarsın bile.
E hadi acele et.
Önce bir işim var. Ondan sonra bakacağım.